Bugün yılın ilk car parking güncellemesini inceleyeceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Öncelikle güncelleme notlarını gösterdiğim zaman üç tane arabamız var. iki tanesi gizli. Bu gizli olanlardan bir tanesi hakkında bir ipucum var. Ne kadar doğru bilmiyorum ama onları sizlere göstereceğim. Ama ilk arabamız Honda. Birazdan satın alacağım. Ve tabii ki birkaç özelliğimiz daha var. Onları da göstereceğim. Öncelikle yeni arabamızı alalım. Arabamız bin coin'e satılıyor. Hemen modifiye seçeneklerini göstereyim. Bayağı body kit'i var. Öncelikle spoilerlarından başlayalım. Şu şekilde farklı spoilerları var. Özellik olarak tampon da çıkartabiliyoruz. Hemen onu göstereceğim. Bakın bu şekilde ön tampon çıkabiliyor. Onun dışında yine body kitleri görebilirsiniz. Arka tampon da aynı şekilde çıkıyor. Şöyle gösterebilirim. Honda oyunda bu şekilde gözüküyor. İç tasarım bu şekilde ve bu Honda'da şöyle bir özellik var. Arabanın üstünü açıp kapatabiliyoruz. Şöyle bastığımız zaman güzel bir animasyonla beraber arabamızın üstü açılıyor. Tekrar bastığımda ise çok güzel bir animasyonla kapanıyor. Bunu çok iyi yapmışlar. Aynı şekilde kapı açma animasyonları da var şu şekilde. Bagajımız böyle açılıyor. Güzel bir animasyonu. Kaputumuz da bu şekilde açılıyor. Sesi tam bir Honda sesi zaten. Şimdi son güncellemeyle güncellenen adaya doğru gidiyoruz. Adaya yenilikler getirip tamamen bitirmişler. Villaya geldiğimiz zaman şöyle drone ile göstereyim. Yukarı çıktığımız bölgede yeni bir üs inşa etmişler. Şöyle görebilirsiniz. Baya havalı. Hemen oraya doğru gidelim. Baya havalı ve görkemli gözüküyor. Ve bu yapının en üstüne kadar çıkabiliyorsunuz. Yeni bir model eklemişler. Karla kaplanmış araba. Bunlar da baya havalı gözüküyor. Şöyle görebilirsiniz. Hemen merdivenden çıkalım. Ve böylelikle en tepedeyiz. Aynı şekilde hediye kutularının yerlerini de düzenlemişler. Villadaki güzel yerlere hediye kutularını konumlandırmışlar. Yeni gelecek arabayla alakalı teorilerinden bir tanesi bu karla kaplanmış birkaç yerde gördüğümüz villadaki Ford. Oyunda bu yok ve ben bunun oyuna ekleneceğini düşünüyorum. Siz de bu arada düşüncelerinizi yazabilirsiniz hangi arabalar gelebilir diye. Çünkü oyunumuzda buna benzer bir araba yok. Şöyle gösterebilirim. Bunların hiçbiri bu arabaya benzemiyor. Tabii ki diğer ihtimalimiz Doblo. Bana kalırsa tabii ki Doblo'yu çok daha fazla isterim. Umarım Doblo'dur. Eğer tahminlerim tutarsa bu videoya bir beğeni atarsan çok iyi olur. Adadaki mekanlarımızdan bir tanesi de burası. Ozas Games bu tarz yapıları çok seviyor. Bu şekilde en tepesine de hediye kutusu koymuşlar. Gelip çıkıp buradan şöyle biz de alalım. Yeni olarak artık bu fenere çıkabiliyorsunuz. Hemen gidelim deneyelim.
Yine size o gösterdiğim araba burada da karşımıza çıkıyor. Kesinlikle bununla alakalı bir olay olduğunu buradan anlayabiliriz. İnşallah çok fazla kendi kafamda kurgulamıyorumdur. Neyse biz şöyle fenerimize çıkalım ve etrafı izleyelim. Şimdi şu ileriye gideceğiz. Burada da yeni bir yapımız var. Ona doğru ilerleyelim. Evet, son yapımızda yine bir batık gemi. Olzas bu batık gemileri çok seviyor. Ve en üstüne yine hediye kutusu koymuş. Galiba zıplayarak almamızı istiyor. Aynen öyle. Buradan şöyle şu şekilde zıplayacağız. Ve daha fazla arabaya kapı açma animasyonu gelmiş ama şu an hangi arabalar olduğunu bilmiyoruz. Haberiniz olsun. Şimdi güncellemede son gelen şeyi göstereceğim. Araba camı kırılma detayını değiştirmişler. Bakalım nasıl olmuş. Şöyle bir yere çarpmak istiyorum. Arabaya hiçbir şey olmadı. Bir daha çarpalım. Yeni cam kırılma detayımız bu şekilde. Fena değil ama Car Parking iki bu konuda çok daha iyi bence. Evet, güncellememiz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.